14 Haziran 1926 gecesi İzmir'in tarihi Gaffarzâde Oteli'nde sıradan bir gece değildi. Yatağının altında bombalar, tabancalar ve 3 bin lira gibi devasa bir para saklayan adam ertesi gün Cumhurbaşkanını öldürmeyi planlıyordu. Adli kısım amiri Mehmet Ali Bey kapıyı çaldığında Ziya Hurşit Bey sırt üstü yatağında uzanıyordu. Teslim ol, derhal ayağa kalk emrine hiçbir direniş göstermeden uydu. Belki de biliyordu, oyun bitmişti ama asıl oyun o gece başlıyordu. Zira bu yakalama Cumhuriyet tarihinin en tartışmalı davalarından birinin kapısını aralayacak, İzmir'de 15 kişiye idam kararı verilecek, ikisi gıyabında olmak üzere ve İstiklal Mahkemesi üyesi Kılıç Ali idam günü saklanmak zorunda kalacaktı. İzmir'deki suikast planı nerede, nasıl ve hangi isimler üzerinden adım adım uygulandı? Giritli Şevki'nin yazdığı ihbar mektubu suikastin ortaya çıkmasında nasıl bir rol oynadı? Ziya Hurşit'in yatağının altından çıkan 3 bin lira iddianameye ve mahkeme kayıtlarına göre ne amaçla kullanılmıştı? Bu paranın kaynağı kimdi? İstiklal Mahkemesi neden Üç Ali'ler Divanı olarak anıldı ve bu heyetin yapısı yargılamaları nasıl etkiledi? İdam gecesi Ziya Hurşit, Kılıç Ali nerede diye sorduğunda Kılıç Ali neden idam mahallinde görünmedi, saklandı? Beğeni, yorum, abonelik ve katıl butonuyla üyelik hatırlatmamı yapayım. Bu soruların cevaplarının ve daha fazlasının cevabının yer aldığı programa geçelim. Rubicon Tarih, İzmir Suikastı ve Ziya Hurşit Bey dosyasıyla başlıyor. 1926'nın yazında Cumhuriyet'in kuruluşunun üzerinden sadece 3,5 yıl geçmişti. Mustafa Kemal Paşa 8 Mayıs'ta başlattığı yurt gezisiyle halkın nabzını tutuyordu. Ancak 13 Haziran'da Balıkesir'den İzmir'e gitmek üzere hazırlanırken İzmir Valiliğinden telaşlı bir telgraf geldi. Şahsı devletlerine karşı tertip edilmiş melun bir suikast teşebbüsü ortaya çıkarılmıştı. Suikast planı şöyleydi. Kemeraltı'nda Hükümet Caddesi ile Kızlar Ağası Hanı'nın buluştuğu virajda Atatürk'ün otomobili yavaşlayınca saldırı gerçekleştirilecekti. İki cepheden ateş açılacak, gerekirse bombalar kullanılacaktı. İlk ateş Ziya Hurşit'in kaldığı Gaffarzâde Oteli'nden, ikincisi ise Ragıp Paşa Oteli'nin altındaki berber dükkanından gelecekti. Tetikçiler kimlerdi? Laz İsmail ve Gürcü Yusuf. İki sabıkalı serseri, kiralık katiller olarak tanımlanıyordu bunlar. Çopur Hilmi de plana dahildi. Ama asıl ilginç figür Sarı Edip Efe lakaplı eski jandarma subayı Edip'ti. Kuvayi Milliye döneminde çete lideri olarak nam salmış bu adam şimdi suikastin koordinatörü rolündeydi. Suikastin bozulması da bir o kadar ilginç bir hikaye. Planın asıl mimarlarından Giritli Şevki suikastçileri motoruyla Sakız Adası'na kaçıracaktı. Ancak Sarı Edip'in aniden İstanbul'a gitmesi Şevki'yi şüphelendirdi. 15 Haziran sabahı Vali Kazım Dirik'e yazdığı mektupta şöyle diyordu.
Gazi Paşa Hazretlerine bendeniz Yunan Harbi'nde Sarı Efe Edip Bey'in arkadaşıydım. Dün akşam haber gönderdi. Bir yere gittim. Orada tanımadığım Hilmi isminde bir zabit ile hiç tanımadığım, sonradan anladığım sabık Lazistan mebusu Ziya Bey isminde birisi vardı. Ve size suikast edecekleri ve onlara muavenet etmekliğimi teklif ettiler. Bendeniz hemen orada işlerini bitirmek şiddetle fikrimden geçse de daha evvel hereskârımıza haber vermek daha iyi olacağını hissettim.
Bu ihbar tarihin akışını değiştirecekti. Ancak olayın bu kadar hızlı çözülmesi, Sarı Edip'in ani kaybolması ve sonrasında yaşananlar bazı çevrelerde operasyonun önceden bilindiği ve muhalefetin tasfiyesi için bir fırsat olarak kullanıldığı tartışmalarını beraberinde getirdi. 14 Haziran gecesi Gaffarzade Oteli'nde Ziya Hurşit yakalandığında yatağının altından çıkanlar şaşırtıcıydı. Tabancalar, bombalar ve tam 3 bin lira. ATAM'ın yani Atatürk Araştırma Merkezi'nin İzmir suikastı belgelerinde bu rakam açıkça geçiyor. O dönem için astronomik bir rakamdı bu ve tek bir suikast operasyonu için tahsis edilmiş bu kadar büyük bir meblağ olayın arkasında ciddi bir finansman olduğunun işaretiydi. Bu paranın kaynağı hep tartışma konusu oldu. Resmi iddianamede paranın suikast sonrası kaçış için kullanılacağı ve tetikçilere ödeme yapılacağı belirtiliyordu. Ancak bu açıklama birçok soruyu cevapsız bırakıyordu. Bu parayı kim vermişti? Neden bu kadar büyük bir miktar? Suikast sonrası kaçış için bu kadar paraya gerçekten ihtiyaç var mıydı? Yargılama sırasında ortaya çıkan belgelere göre suikastın finansörlerinden biri İzmir Milletvekili Şükrü Bey'di. Eski Maarif Nazırı olan Şükrü Bey, İttihat ve Terakki Cemiyeti'nin önde gelen isimlerindendi. İddianamede Şükrü Bey'in Ziya Hurşit ve tetikçilere maddi destek sağladığı, Ankara'da onları ağırladığı ve suikast planının finansmanında rol aldığı iddia ediliyordu. Kılıç Ali'nin anılarında 3000 liranın tartışmalı doğasına dair ilginç detaylar var. Ancak bu paranın tam olarak nereden geldiği ve nasıl bir amaç için tahsis edildiği hiçbir zaman tam olarak aydınlatılamadı. Gelelim İstiklal Mahkemesi'ne, Üç Ali'ler Divanı'na. Saldırı planı ortaya çıkar çıkmaz Başbakan İsmet İnönü harekete geçti. 15 Haziran'da istihbarat telgraflarını inceleyip derhal İstiklal Mahkemesi heyetine olayı bildirdi. Hükümet mahkemenin hızla hareket edebilmesi için özel bir tren tahsis etti. 17 Haziran 1926 gecesi İstiklal Mahkemesi yola koyuldu. Mahkeme kurulu ilginç bir kompozisyona sahipti. Başkan Afyon Milletvekili Ali Çetinkaya, üyeler Gaziantep Milletvekili Kılıç Ali Bey ve Aydın Milletvekili Doktor Reşit Galip, Savcı Denizli Milletvekili Necip Ali, yedek üye Rize Milletvekili Laz Ali Zırh Bey. 4 üyenin adı da Ali olunca basında mahkeme şakayla 3 Ali Divanı ya da 4 Aliler Divanı olarak anılmaya başlandı. İdamı gerçekleştirecek olan celladın adı da Ali'ydi. İstiklal Mahkemesi heyeti 17 Haziran sabahı İzmir'e ulaştı ve derhal çalışmalarına başladı.
26 Haziran 1926 tarihi yargılamaların başlayacağının ilan edildiği gündü. Elhamra sinemasında kurulan mahkemede sanıklar üçe ayrıldı. Suikastçiler, onlarla ilişkili olanlar ve eski İttihatçılar. Toplamda 130'a yakın kişi sorgulandı. Suçlananlar arasında eski Maarif Nazırı Şükrü Bey, eski Maliye Nazırı Cavit Bey ve Kara Kemal gibi muhalefet isimleri de vardı. Ama en şaşırtıcı gelişme Kurtuluş Savaşı'nın kahramanlarının da tutuklanmasıydı. Kazım Karabekir Paşa, Ali Fuat Cebesoy, Refet Bele ve Cafer Tayyar Eğilmez. Hepsi tutuklandı, sorgulandı. Muhalefetin tasfiyesi iddiaları da bu yüzden gündeme geldi. Programın ana konusu olan Ziya Hurşit Bey'den bahsedeyim şimdi. Ziya Hurşit Bey'in doğum yılı konusunda kaynaklar farklı bilgiler veriyor. Yaygın kabule göre 1892 yılında Rize'nin Hemşin beldesinde doğdu. Ancak Atatürk Ansiklopedisinde farklı kaynaklara atıfla 1901 yılı doğum tarihi olarak geçiyor. Ziya Hurşit'in babası Kadı Hurşit Efendi'ydi. Ailesi Ardahan taraflarından Rize'ye göç etmiş Kürdoğlu ailesine mensuptu. Almanya'da gemi inşaatı ve telsiz telgrafçılığı eğitim almış ve döndüğünde Eskişehir Sultanisi'nde Almanca öğretmenliği yapmaya başlamıştı lisede. 1919'da Erzurum Kongresi'ne Trabzon delegesi olarak katıldı. Mustafa Kemal onu Lazistan milletvekili olarak aday gösterdi ve 1920'de 1. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne milletvekili seçildi ve Kurtuluş Savaşı yıllarında fiilen mücadele etti cephede. 1. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Lazistan milletvekili olarak yer aldı ve meclis içindeki muhalif kanat olan ikinci grupta bulundu. Bir dönem Yozgat İstiklal Mahkemesi üyeliği yaptı ancak meclisin ikinci döneminde milletvekilliğine aday gösterilmedi ve siyasi hayatının önü kesildi. İstiklal Mahkemesi'ne resmen ama fiilen katılmadı. Resmi bir üyelikti bu. 1926 yılına gelindiğinde Mustafa Kemal Paşa'ya İzmir'de yapılması planlanan suikast girişiminin sanıkları arasında yer aldı. Planın ortaya çıkarılmasının ardından tutuklandı ve İzmir'e gelen İstiklal Mahkemesi tarafından yargılandı. Yargılama sonunda idam cezasına çarptırıldı. Hakkındaki karar 14 Temmuz 1926'da İzmir'de infaz edildi. Ziya Hurşit Bey'in ağabeyi Faik Bey de ilginç bir hikayeye sahip. Atatürk, Faik Bey'i de Sivas Valiliğine atadı. Ziya Hurşit mecliste ikinci gruptayken kürsüdeki eleştirileriyle dikkat çekiyordu. Kılıç Ali'nin anılarına göre her şeye itiraz ve muhalefet ederdi. Özellikle Trabzon mebusu Ali Şükrü Bey'in 27 Mart 1923'te Topal Osman tarafından öldürülmesi onun muhalefetini daha da arttırdı. Kılıç Ali, Ziya Hurşit'in Gazi'ye olan kininin o kadar derinleştiğini, meclis kürsüsünden vurmayı bile düşündüğünü anlatıyor Mustafa Kemal'i. Meclisin çatı arasına çıkmış, orada bir budağı atarak delik açmış, o delikten atacağı kurşunla başarılı olup olmayacağını bile incelemişti, diyor Kılıç Ali.
Ziya Hurşit Bey 2. Meclis için aday gösterilmedi. 8 Eylül 1921'de Başkomutanlık emriyle kurulan Yozgat İstiklal Mahkemesi'ne atandı fakat bu göreve fiilen gitmedi, az önce de ifade ettiğim gibi. Milletvekilliğinin sona ermesiyle birlikte siyaset sahnesinden çekilmek zorunda kaldı. Ağabeyi Faik Bey ve kardeşi Fazıl Bey'in desteğiyle Esat Bey ile birlikte ticarete atıldı. Ancak ticari girişimleri başarısız oldu ve ciddi zarar etti. Faik Bey anılarında hariciye müsteşarı olan okul arkadaşı Tevfik Kamil Bey'den Ziya Hurşit'i yeniden devlet hizmetine alması için ricada bulunduğunu fakat Başbakan İsmet Paşa'nın bu talebi reddettiğini yazdı. Bir süre Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın Karadeniz bölgesindeki teşkilatlanması için çalıştı Ziya Hurşit Bey. Ancak partinin 5 Haziran 1925'te kapatılmasıyla bu çabalar da sonuçsuz kaldı. 1926 yılının Haziran'ında hayatının en kritik sürecine girildi. İzmir'de Mustafa Kemal Paşa'ya karşı bir suikast hazırlığı içinde olduğu iddiasıyla tutuklandı. Akabindeki gelişmeler malum, detaylı anlatacağım. Ziya Hurşit'in ağabeyi Faik Günday mecliste bağımsız milletvekiliydi. Bu esnada kapatılmadan önce Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'ndaydı. Atatürk'e suikast davasında Faik Bey de yargılandı ve beraat etti. 1927 yılına kadar vekillik görevini sürdürdü Faik Bey. Bir süre serbest çalıştı. Sonra 1940 yılında Türkiye Şeker Fabrikaları Yönetim Kurulu üyeliğine getirildi. Eylül 1945'te ise fabrikanın genel müdürlüğüne getirildi. Emekliye ayrıldı. Haziran 1950 yılına kadar bu görevde kaldı. Emekli olduktan sonra İstanbul'da yaşamına devam etti ve 6 Mayıs 1967'de İstanbul'da vefat etti. Faik Günday'ın torunu olan yazar Hakan Günday, 2009 yılında yayınlanan Ziyan adlı romanında Ziya Hurşit'i bir karakter olarak ele aldı. Ziya Hurşit'i TRT yapımı Kurtuluş dizisiyle Cumhuriyet filminde Tarık Ünlüoğlu canlandırdı. Ziya Hurşit'in biyografisine ve ailesine dair bu anekdotu anlattıktan sonra suikaste geri dönelim. Suikast fikri aslında İzmir'de değil Ankara'da doğmuştu. İddianamede suikastin ilk önce Ankara'da yapılmak istendiği belirtiliyordu. Ziya Hurşit, İzmir Milletvekili Ahmet Şükrü Bey'in maddi yardımıyla Laz İsmail ve Gürcü Yusuf'u Ankara'ya getirmişti. İddianameye göre bu kişiler Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası Genel Merkezi'nde misafir olarak kalmışlardı. Ancak bu iddia yargılamanın siyasi boyutunu göstermesi açısından tartışmalı. Önce Çankaya yolundaki bir köşkün bahçesi düşünüldü. Sonra meclis binası ve ardından Türk Ocağı binası önündeki mezarlık. Ama her defasında bir engel çıktı. En önemlisi Ziya Hurşit'in kardeşi Ordu Milletvekili Faik Bey'in durumdan haberdar olup müdahale etmesiydi. Erzincan Milletvekili Sabit Bey de onları ihbar ile tehdit edince Ankara planı iptal edildi. Sonra Bursa denendi. Laz İsmail dikkat çekmemek için yanına Naciye Nimet isimli bir kadını alarak Bursa'da keşif yaptı. Ama oranın da uygun olmadığına karar verildi. Nihayet İzmir seçildi. Yargılama başladığında Ziya Hurşit şaşırtıcı derecede sakin ve cesurdu.
İlk olarak savunmasını yapan o oldu. Suikast yapmayı planladığını ve bu planı uygulamaya koyduğunu açık açık kabul etti, itiraf etti. Ancak savcının iddialarına karşı hukuki bir savunma yaptı.
Ben Teşkilat-ı Esasiye Kanunu'nu tağyir ve tadile teşebbüs etmedim. Yalnız suikast yapacaktım. Yargılanmam sırasında da bunun sabit olduğunu gördünüz. Şu halde savcı beyin verilmesini istediği ceza beni ilgilendirmez. Bu madde bana uygulanamaz. Ben suikasti yani cürmü yaptıktan sonra hükümeti devirmek ve meclisi görevden men etmek isteseydim ülkeden bir yana ayrılmaz, burada kalırdım. Oysa siz de anladınız, ben Sakız Adası'na kaçacaktım. Özetle kanun açıktır. Kanunun açıklıkla cezalandırdığı fiillerden başka hiçbir şekilde ceza verilemez.
Böyle savundu kendini. Bu savunma hukuki nitelik taşıyordu. Savcı onu anayasayı değiştirmeye teşebbüs ve meclisi devirmek suçundan yargılıyordu. Yargılanmasını istiyordu. Oysa Ziya Hurşit sadece bir suikast planladığını, başarılı olsa bile ülkeden kaçacağını ve dolayısıyla anayasal düzeni değiştirme niyeti olmadığını söylüyordu. Ancak İstiklal Mahkemesi bu ayrımı, bu savunmayı kabul etmedi. Tetikçiler Gürcü Yusuf, Laz İsmail ve Çopur Hilmi'yi aldatıldıklarını söyleyerek affedilmelerini istediler. Gürcü Yusuf'un savunması özellikle ilginçti. Yazık değil mi bana? Niçin böyle yapıyorsunuz? 40 lira kadar param var. Size veriyorum. Batum'daki çocuklarıma gönderin. Okuyorlar fakirler. Laz İsmail ise daha sert bir tavır aldı ama sonunda kaderini kabullendi. Vay anasını, bu ha, ben de başka bir şey zannediyordum. Bunu çok seyrettim. Haydi öyleyse. Gayret bizden, kuvvet sizden. Ama tez olun, canımı çok acıtmayın. Sarı Efe Edip ise ilginç bir savunma yaptı. Olayı Celal Bayar'a ihbar etmek için İstanbul'a gittiğini söyledi. Ancak neden ihbarı yapmadığını açıklayamadı. Bu tutarsızlık operasyonun bilindiği yönündeki tartışmalara zemin hazırladı. 27 Haziran günkü celsede Milli Mücadele Paşaları ifade verdi. Şaşırtıcı bir iddia ortaya attılar. Hükümetin zaten Mustafa Kemal'e yönelik bir suikast hazırlığından haberdar olduğunu ve hatta suikastçilerin arasına emekli jandarma yüzbaşısı Sarı Efe Edip'i soktuğunu söylediler. Ali Fuat Paşa anılarında Sarı Edip'in daha önce hükümet ajanı olarak çalıştığını açıkça ifade ediyor. Bu iddia Sarı Edip'in ortadan kaybolması, Giritli Şevki'nin ihbarı ve olayların zamanlaması göz önüne alındığında olayın bilindiği yönündeki tartışmaları daha güçlendiriyor. Evet, tam bu noktada programı izlemesinde fayda gördüğünüz bir arkadaşınızla paylaşırsanız Rubicon Tarih'e ciddi katkı sağlamış olursunuz. Teşekkür ediyorum katkılarınız ve desteğiniz için. Evet, 13 Temmuz 1926 kader günüydü bugün. 11 Temmuz günü savcı Necip Ali Bey tarafından okunan iddianamede suikast hakkında Ali Fuat Paşa ve arkadaşlarının bilgisi olduğu iddia edildi. Ahmet Şükrü Bey, Miralay Rasim Bey, Ziya Hurşit Bey, Laz İsmail, Gürcü Yusuf, Çopur Hilmi, Hafız Mehmet Bey ve Kara Kemal Bey ile Abdülkadir Bey'in idamı istendi. 13 Temmuz 1926 günkü duruşmada karar açıklandı.
15 kişiye idam cezası verildi. Bunların ikisi gıyabındaydı. Karar Ceza Kanunu'nun 55. ve 57. maddeleri uyarınca anayasanın bir kısmını veya tamamını ve meclisi kaldırmaya çalışanlara idam cezası verilir hükmüne dayanıyordu. İdama mahkum edilenler eski Lazistan Milletvekili Ziya Hurşit, Laz İsmail, Gürcü Yusuf, Çopur Hilmi, İstihbarat Yüzbaşısı Sarı Efe Edip, İzmir Milletvekili Ahmet Şükrü Bey, Saruhan Milletvekili Abidin Bey, İstanbul Milletvekili İsmail Canbolat, Erzurum Milletvekili Rüştü Paşa, Trabzon Milletvekili Hafız Mehmet, Eskişehir Milletvekili Arif Bey, Emekli Veteriner Albay Rasim Bey ve Sivas Milletvekili Halis Turgut Bey. Gıyabında ise Kara Kemal ve eski Ankara Valisi Abdülkadir Bey'e idam cezası verildi. Milli Mücadele Paşaları ise beraat etti. Kazım Karabekir yargılanırken mahkeme salonunu dolduran üniformalı subayların ve onu destekleyen yoğun bir kamuoyu baskısının etkili olduğu söyleniyor. Paşaların beraat kararı açıklandığında hem mahkemede hem de dışarıda büyük tezahürat yapıldı. İdam gecesine gelelim. Kılıç Ali'nin saklandığı saat. Çok ilginç bir detay bu. İdamlar 13 Temmuz 1926'yı 14 Temmuz'a bağlayan gece yarısından sonra başladı. İnfazları Cellat Ali gerçekleştirdi. Ziya Hurşit, Laz İsmail, Gürcü Çopur ve Çopur Hilmi suikast yapmayı planladıkları Gaffarzâde Oteli'nin köşesinde Kemeraltı Camii'nin tam karşısında idam edildiler. Diğerleri Hükümet Meydanı ve Sarıkışla'nın önünde asıldılar. Atatürk Ansiklopedisi'nin kaydettiğine göre idamlar sabah saat 3'e kadar tamamlandı. Dar ağacına en son Ziya Hurşit çıkarıldı. İdam sırası alfabetik ya da rastgele değildi. Bir anlamda dramatik bir koreografi vardı. İlk idam edilen eski Maarif Nazırı Şükrü Bey oldu. Şükrü Bey'in idamı iki kez yapılmak zorunda kaldı. İlk seferde ip koptu ve yarı ölü halde yere düştü. Ancak infaz tamamlandı ve Ziya Hurşit'in son saatleri. 200 lira ve bir mezar. Sabahın erken saatlerinde cellat ve görevliler Ziya Hurşit'in hücresine gelip haber verdiler. Yüzüne karar okunurken sakin biçimde dinledi ve idama mahkum edilenler kimler diye sordu. Öteki 12 kişinin adı sayılınca peki ne oldu onlara dedi. Hepsi idam edildi denince gülümseyerek yani ben sona mı kaldım desenize bu işte de yine yaya kaldım dedi. Cebindeki 200 lirayı çıkardı. Önce kardeşi Faik Bey'e verilmesini istedi. Sonra vazgeçip cezaevi müdürü Nuri Bey'e verilmesini, onun kendisine şerefine uygun bir mezar yaptırmasını istedi. Ardından tehditkar ama şakacı bir tonla ekledi.
Nuri Bey, Nuri Bey, eğer vasiyetimi yerine getirmezsen yandığın gündür. Sonra ahirette iki elim yakanda olur ve sana orada öyle bir suikast tertip ederim ki yakanı asla kurtaramazsın.
Cellat Ali Ağa'nın yorumu şuydu. Adam sanki sayfiye evi pazarlığı yapıyor. Beyaz idam gömleği giydirildiğinde Ziya Hurşit aynı ses tonuyla şöyle dedi. Ne giysem yakışır efendim. Bakın beyaz da yakıştı işte. Vatandaşlarımın huzuruna böyle akpak kılıkla çıkmak hiç de fena değil.
Dar ağacına doğru yürürken Ziya Hurşit bir anda durdu ve etrafına bakındı. Sonra şu soruyu sordu. Kılıç Ali burada mı? Bu soru İstiklal Mahkemesi üyesi ve kendisini idam cezasına mahkum eden heyetin bir parçası olan Kılıç Ali'yeydi. Kılıç Ali oradaydı ama görünmek istemedi. Cellat Ali'nin anılarına göre Kılıç Ali görünmemek için yere çömeldi o anda. Cellat Ali Ziya Hurşit'e aman beyim diye yalvarmaya başladı. Ama Ziya Hurşit gülerek konuşmasını kesti. Dar ağacını görünce şöyle dedi. Ne mükemmel şey, salıncağa benziyor. Yüksekliğine bak, tıpkı beşiğe benziyor. Yüksek daha. Siz hepiniz aşağıda kalacaksınız, ben tepenizden bakacağım. İpi boynuna kendi geçirmek için ısrar etti. Asıl sinirli olan cellattı. Haydi beyim dedi. Haydi geç kalıyoruz. Ziya Hurşit güldü. Acelen ne yahu? Ölecek olan benim. Sen telaş etme. Birkaç dakika sonra öbür dünyada olacağım. Söyle bakayım, bir isteğin var mı? Oradaki hısım akrabana selam götüreyim mi? Son sözü şu oldu. Haydi beyler, ahirete gidiyorum. İçinizde oradakilere mektup göndermek filan isteyen var mı? Lord Kinross'un aktardığına göre dudaklarında bir gülümsemeyle can verdi Ziya Hurşit. Diğer idamlar ve son sözler de şöyleydi. İsmail Canbolat idam fermanını soğukkanlıca dinledi ve hay hay demekle yetindi. Halis Turgut'un son sözleri şöyleydi. Çocuklarıma söyleyin, katiyen siyasetle uğraşmasınlar, okusunlar, çalışsınlar, fikir adamı olsunlar. Yaşasın mefkürem, payidar olsun Türklük. Ziya Hurşit'in bile olaya karıştığını söylemediği Abidin Bey, hayır, söylenecek şeylerin hepsini söyledim, anlatamadım. Şimdi ne isterseniz yapın, kuvvet sizde, dedi. Ancak idam yerine intiharına izin verilmesini istemişti. Kabul edilmedi. Sarı Efe Edip Cellat Ali'ye beni fazla eziyete sokma, elini çabuk tut dedi. Nihayetinde soru işaretleri ve tartışmalar bugüne kadar geldi. İzmir suikasti Cumhuriyet tarihinin en tartışmalı olaylarından biri olmaya devam ediyor. Bazı tarihçilere göre bu gerçek bir suikast girişimiydi ve muhalefetin radikal unsurları gerçekten de Mustafa Kemal'i öldürmeyi planlıyordu. Ziya Hurşit'in itirafları bunu gösteriyor. Ancak olayın başından beri devlet tarafından bilindiğine dair iddialar da var. Sarı Edip'in ani kaybolması, Giritli Şevki'nin ihbarı, Mustafa Kemal'in İzmir'e gelişinin bir gün ertelenmesi ve olayların zamanlaması. Hepsi bu tartışmalara zemin veriyor. Ali Fuat Paşa'nın anılarında açıkça Sarı Efe Edip daha önce hükümet ajanı olarak çalışmıştı ifadeleri yer alıyor ve bu teoriye, bu iddiaya destek sağlayan kaynaklardan biri oluyor Ali Fuat Cebesoy'un anıları. Evet, 15 kişiye idam cezası verildi, muhalefet kalmadı. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası da kapatıldı Şeyh Said isyanı sonrasında. Kurtuluş Savaşı'nın kahramanları paşalar beraat etse de siyasi kariyerleri sona erdi. Kazım Karabekir, Ali Fuat Cebesoy, Refet Bele hepsi siyasetten uzaklaştı. Peki 3000 liranın sırrı çözüldü mü?
Ziya Hurşit'in yatağının altındaki 3000 lira bugüne kadar tam olarak açıklanamadı. Resmi anlatıma göre bu para suikast sonrası kaçış ve tetikçilere ödeme içindi. Ancak miktar o kadar büyüktü ki sadece kaçış için kullanılacak olsa bile mantıklı görünmüyordu. Bu paranın İttihatçılardan geldiği ve suikast sonrası muhtemel bir iktidar mücadelesinde kullanılmak üzere hazırlandığı yönünde değerlendirmeler var. Ziya Hurşit Bey'de çıkan 3000 liraya dair Kılıç Ali anılarında çok ilginç bir izah yapıyor. Şunları anlatıyor Kılıç Ali anılarında.
Tuhaf değil mi? Bir suikast olayından birkaç gün önce Afyon Milletvekili Ali Bey ile Ali Çetinkaya İstanbul'a gelmiştik ve Tokatlıyan Oteli'nde kalıyorduk. Bir sabah Ziya Hurşit geldi. Birinci meclise arkadaşlığımıza dayanarak yaptığı küçük bazı ticari işler için benden yardım istedi. İş Bankası'ndan kendisine 3000 lira kredi verilmesine aracılığımı rica etti. Ali Bey'le aramızda konuştuk. Böyle bir yardım belki onu ıslah eder, zararsız hale getirebilirdi. Bu nedenle isteğini yerine getirdik. Belki de cebindeki o 3000 lira aracılığımızla İş Bankası'ndan aldığı paraydı.
Kılıç Ali ile Kel Ali olarak bilinen Ali Çetinkaya birkaç gün sonra Ziya Hurşit Bey'in karşısına İstiklal Mahkemesi hakimi olarak çıktı. Ali Çetinkaya'nın Ziya Bey'e dair izlenimlerini de az önce aktarmıştım. Meclisteki suikast planını anlatıyordu. Kılıç Ali paranın İş Bankası'ndan alınan kredi olduğunu ve belki ıslah olur düşüncesiyle Ziya Hurşit Bey'e kredi konusunda yardımcı olduklarını ifade ediyor. Evet, Ziya Hurşit dar ağacına gülerek gitti. Son sözlerinde şaka yaptı, ölümü alaycı bir üslupla karşıladı. İdam edilmeden önce ağabeyi Faik Bey bile ondan uzak durdu. Cumhurbaşkanına teşekkür telgrafı çekti. Ziya Hurşit ise hürriyetsiz bir memlekette yaşamaktansa namusuyla ölmek daha hayırlıdır diyerek sehpaya yürüdü. Peki Kılıç Ali neden saklandı? Neden çömeldi? İdam gecesinin en ilginç detaylarından biri Kılıç Ali'nin saklanmasıydı. Mahkeme üyesiydi. Ziya Hurşit'i idam cezasına mahkum eden heyetin bir parçasıydı. Ama idam anında orada olmak istemedi ya da orada olsa bile görünmek istemedi. Kılıç Ali nerede sorusu bir anlamda tüm İzmir suikastinin sembolü. Ziya Hurşit son anında bile kendisini mahkum eden adamı arıyordu. Belki yüzleşmek için, belki son bir lafı vardı. Ama Kılıç Ali bu yüzleşmeden kaçtı. Cellat Ali'nin anılarına göre yere çömelmişti. Bu görüntü tarihin en ilginç sahnelerinden birini oluşturuyor. İzmir suikastinin üzerinden neredeyse 100 yıl geçti. Ama bazı sorular hala cevabını bulmadı. 3000 lira kimin parasıydı? Sarı Edip'in rolü neydi? Ve daha başka sorular. Ziya Hurşit'in kabri bugün İzmir'de mevcut değil. Mezarının yeri belirsiz daha doğrusu. Ve Kılıç Ali'nin saklandığı o an tüm bu olayın sembolü olmaya da devam ediyor. Bazen tarihin en önemli soruları bir idam esnasında çömelmiş bir mahkeme üyesinin sessizliğinde gizlidir. Belki de burada cevaplar. Neden çömeldi sorusu hala cevabını arıyor.
Evet, İzmir suikastı tertipçilerinden Ziya Hurşit'in ve Kılıç Ali ile olan münasebetinin hikayesi bu şekilde. Cumhuriyet'in ilk yıllarına dair daha önce yayınladığım 3 programı da tavsiye edeyim size henüz izlemediyseniz. Deli Halit Paşa'yı Meclis'te kim öldürdü? Meclis'teki Kabadayılar. Mustafa Suphi'yi öldüreni kim öldürdü? Bu programların linklerini açıklamada vereceğim. İzmir suikastine dair Kemal Tahir'in başyapıtı olan Kurt Kanunu romanını ve bu romandan uyarlanan TRT yapımı aynı adlı diziyi az önce bir bölümünü aktardığım, bir kısmını aktardığım diziyi de öneriyorum size. Evet, bir programın daha sonuna geldik. Yeni bir programda görüşmek ümidiyle Rubicon Tarihi takipte kalın.